Elimde görmüş olduğunuz şey insanlık tarihinin en büyük icadı. Bu papirüs kağıdı, bu da büyük bir icat ama bu değil. Üzerindeki yazı. İnsanlık tarihine baktığımızda en büyük icatların ardında genellikle çözdüğü soruna dair yaşanılan endişeler ve korkular olduğunu görüyoruz. İcat ettiğimizden beri binlerce farklı türüyle günümüzde hala en çok kullandığımız bu mükemmel icadı da yine korku sonucunda yarattık. Unutulma korkusu. Yazıyı önce taş ve kil tabletlere, sonra videonun başındaki gibi papirüslere, kağıtlara ve en sonunda makinelere yazmaya başladık. Yazı yazmanın binlerce farklı yolunu geliştirerek yıllar boyu insanoğlunun hafızasını yarattık. Ancak yazı yazmanın amacı hiçbir zaman değişmedi. Okuyana bir mesaj vermek. Tarihin bütün otokrat liderlerinde ortak gördüğümüz bir durum var. Her biri kendi hükümlerini ve güçlerini her bakanın hatırlayacağı devasa yapılar inşa etmek istiyorlar. Tac Mahal'i yaptıran Babür İmparatoru Şah Cihan'dan, hükümleri başladığı günden itibaren kendi mezarları olan dev piramitleri yaptırmaya başlayan Mısır firavunlarına kadar. Birçok yazı türünün olduğundan bahsettik değil mi? İşte bu kralların ve firavunların yazısı. Onların icat ettiği bu yazı ne kadar farklı olsa da çıkış noktası da taş tabletlere yazılan yazılarla aynı. Unutulma korkusu. Sonuçta söz uçar, yazı kalır.